Of ya, bana fazla bir heyecan bastı sanki. Burası fazla mı sıcak ne ya? E, belki de şimdiden üstümü giydiğim için olabilir. E, e, arkadaş ya. Of ya, ben bir türlü şu kameraya ısınamadım. Hepinize selam arkadaşlar, ben Jane. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, Emily'ye sürpriz sevgililer günü kutluyoruz. Neden iki gün geç geldi diye sorarsanız bu video e, bu arada gizli haberi yok bu arada. Sadece piknik yapacağımızı öyle kutlayacağımızı falan sanıyorum. Fakat ben onu piknik yerine götürmeyeceğim. Çok özel bir kıyafet giyin dedim. Dedi ki neden işte falan filan dedi. Ben dedim ki işte giyin. Sen orasını e, üzümü ye bağını sorma dedim işte. Orasını sorgulama dedim. E, arkadaşlar iki gün geç gelmesinin sebebi e, be, e, Emily biliyorsunuz ki çok hastaydı. Gerçekten çok hastaydı. Gerçek hayat olarak falan. E, o yüzden biz de e, ertelemek zorunda kalmıştık. E, aynı şekilde. Zaten o size çeker. Ben şimdi alana doğru gideceğim. Ama önden önce şöyle bir parfüm sıkalım. Bu arada bu şey parfüm değil, yani kızlar için değil. Bizzat e, kendi parfümüm. E, ben şimdi e, şey yapacağım. Ondan sonrası Emily ile sizde olacak. E, ona kamera aç dedim. Yani o yüzden yani haberi yok gerçekten nereye gideceğimizi. Sadece piknik yapacağımızı sanıyor. Her seneki gibi işte biz piknik falan yapıyorduk. Öyle. Ee, o zaman ben çıkar. Ama hala uyanık değil. O yüzden ben gizlice çıkacağım. Her türlü yani. Aa, arkadaşlar ben uyanalı bir saat falan oldu. Fakat telefonla falan oyalandım. Ee, Jane yok evde ama e, kamerayı başlattırmıştı dün akşam. Ben de başlattım. Çok özel giyin dedi. Yani özellik benden, benden soruyor ama neyse. Arkadaşlar e, acayip heyecanlıyım. E, piknik alanına gideceğiz ama yine de yani video olarak kalsın dedi yani, bilmiyorum. E, şimdi öncelikle benim kombinlerime bakıp gelelim. E, ben bir bunu deneyeyim. Çok güzel oldu ama çok sportif geldi bana şimdi bu. E, bunlar hiç olmaz ya. Neyse ben bir pijamamı koyayım en iyisi. Pijamamın yeri... Ah! Bir saniye, bu benim diğer şey, yani sevgililer gününde aldığım fakat hasta olduğum için gidemediğimiz kombin değil mi bu? O zaman da biraz abartılı tabii. Buna bayıldım. Kesinlikle bunu giyeceğim bu arada. Yine kurtardım Buğlem. Bu bu arada harika, abartılı da durmuyor o kadar yani. Ne şey duruyor ne de ay fotoğraflarda çok güzel çıkar. Eh, evet arkadaş acayip güzel oldu. Makyaja geçelim ya. Şimdi öncelikle Ee, buradan anlık sıkacağız biraz. Ya anlık anlık mı? Dur bir saniye. Böyle bir anlam var. Boş verin siz. Neden böyle bir anlık diye sorgulamayın. Böyle şey anlıklardan bu. Yani bu anlık bence. Şöyle sıkalım. Çok güzel. Zaten doğal güzelliğim de güzel de. Bir de arkadaşlar benim gerçek hayat vesaire olsun. Dudaklarım küçük olduğu için bana gloss gidiyor. O yüzden çok ruj kullanmıyorum. Bir de şöyle hmm, şu koyu pembe iyi gibi. Üstüne de açık beyaz sürelim. Var ya harika oldum. Bu arada açık pembe diyecektim. Koyu pembe dedim. Eh, evden çıkacağız ama ben kamerayı duraksatırım. Bu arada Macy nerede diye sorarsanız Macy e, babaannesi geldi. Havuç ne yapıyorsun? Isınacaktım. E, soba yanmıyor ki. Olsun, ben burada duracağım. E, tamam o zaman biz gidiyoruz, tamam mı? Tamam. Hadi dur seni bir öpeyim. Teşekkür ederim. Ay ne demek kız? Neyse. Ee, evet arkadaşlar biz ev turu falan çekmedik. Tamam, her şey normal evde. Şöyle biraz oyalanıyorum ki öyledir yani. Geç geldi de. O yüzden. Ne yapayım? Burada oturayım değil mi? Ben şimdi yola çıkacağım zaten. Konumu attı gidiyorum. Ay bana bir bunalım geldi ya. Arkadaşlar e, burası bu alan böyle. Burada birlikte meyve falan yiyeceğiz. Yiyenlerin ne bileyim şeymiş yani ömür boyu e, şey birbirlerini seviyorlarmış. Öyle ilişki uzun sürüyormuş öyle bir şey. Burası pembe ağaç. Sevgililer günü temamız e, pembe. Burada bakın arkadaşlar bu Kore'den gelen böyle şık görünsün diye böyle bir pakete konulmuş yani söylüyorum şimdiden. Burada kalpli güllerimiz. Burada piknik yapacağımız alan da ya var yani. Burada Emily'nin hediyeleri ağaçta dursun, ağaçtan görecek. Burada bisikletle karşı tarafa geçeceğiz. Bisikletin karşı tarafında ne olduğunu bilmiyorum yani köprünün karşı tarafında. E, muhte şu an siz görüyorsunuzdur muhtemelen. E, ben görmüyorum. Herhalde fotoğraf çekilecek yer var yani bana organize organizörde öyle söylediler. E, neyse e, ben çok heyecanlandım, bekleyeceğiz Emily'yi. E, bu arada diyeceksiniz ki konum atmışsın işte falan görmeyecek mi? Hayır arkadaşlar. E, ben şimdi onlar o geldiği gibi e, şey yapacağım. Gözlerini kapatacağım. Emily, Emily, Emily gözlerini kapat. A, a, burası her seneki kutladığımız yerden sanki farklı birazcık ha. E, amacı da o zaten desek yani burası bir tık daha özel. Ay hadi gözümü kapattım, ne var? Yürü yürü yürü. Tada, aç bakalım. Tamam.
Jane, inanmıyorum. Burası şelale gibi bir yer. Gerçekten çok güzel. Buranın yanında piknik falan yaparsak harika olur. Yok aslında ileride biraz daha piknik alalım. Sadece buradan su içeceğiz. Neden? Yani uzun ömür yani birbirimizi sevelim diyor. Öyle bir şey de. Yani öyle bir şey yani. Ha tamam o zaman. Ha bir de meyvelerinden yiyeceğiz. Buradaki meyvelerin tadı farklı oluyormuş. Her sene her e, ay ha, e, aynı günde çıkıyormuş. Hangi gün? on beş Şubat. Vay, ay on dört Şubat işte. Vay canına. Neyse yiyelim. Çok güzel. Evet, tatlı biraz su. Armutlarına da bakmadan gidersek ayıp olur şimdi. E, doğru. Jane, ben hala yürüyorum ama piknik alanı falan göremedim açıkçası. Ay biraz daha yürü. Gülüm dalmış. Bir saniye. Evet. Tada. Jane. İnanmıyorum. E- Emily. Öyle şeyler yapmana gerek yok aslında. Ay inanmıyorum. Çok teşekkür ederim. Ee, dur. Heh, tamam. Çok teşekkür ederim. Lafım olur. Ay, güzel yani. Ya sandalyeni ben çekecektim. E, yok yok bir şey olmaz. Tamam o zaman. Bu arada çok güzel olmuşsun. Tabii böyle kombini de zor bulursun yani. Bu arada en sevdiğin çiçeklerden birini koydum masaya, fark ettin mi? Benim en sevdiğim çiçek bu mu? E, yoksa e, e, bu değil miydi yoksa yani? Ay şaka yaptım kız. Evet, en sevdiğim çiçeklerden biri bu. Tabii ki sevdiğim, ben bütün çiçekleri severim aslında. E, biliyordum ama yani bir tane koyayım pembe olsun diye bunu seçtim. Neyse, erkek zevkine göre güzel. Gerçekten e, tekrardan teşekkür ederim Jane. Böyle bir zahmete hiç gerek yoktu. Her e, seneki piknik gibi e, sohbet edip kalkarız artık. Ne? Burada bitti mi sandın sen? Aa, burada bitmiyor mu yani? Yani kocanda sürprizler bitmez. Ay yine ne sürprizi bekliyor. Piknik alanımız burada. Ay yemek biraz baydı ama yiyebiliriz aslında kekleri. Aslında Macy'ye de götürebiliriz. Merak etme, Macy düşüneceğin için Macy'ye ayrı paket yaptırdım. Ve burada bir yerde hediyen saklı. Acaba nerede? Acaba yani.
Arayalım o zaman. E ben oturuyorum. Tamam. Beni çek bu arada. Nerede nerede nerede? Ağaçlık alanlarda. Bak o kadar gitmek istemiyorum. Aa, burada. Ne var bak bakalım. Tamam, şu kekleri bir çekelim. Evet arkadaşlar, bakalım ne var poşetimizde hediye olarak. Kalpli yastık. Yani sevgililer günündeyiz. Kalpli yastık. Güzel bu arada, çok sevdim onu, kullanırım. Burada bardak görüyorum. Burada iki adet şey bardak çok tatlı ve yani bunların arasında en küçük şeye gelelim. Yani biraz büyük biraz küçük. Bence beğeneceksin. Bilmiyorum artık. <gasps> Jane, sana inanamıyorum. Bana çantamı aldın, en sevdiğim. E, evet ama çarmını birazcık seçemedim. Ay önemli değil, çok güzel. Çarmı çilekli olacak daha. Yanlış seçmişsin onu ama olsun, çok tatlış. E, bu, burada bitmedi sürprizlerimiz. Ay yine ne var? Hediyelerini en iyisi bir köşede bırak Emily. Şurada tamam. Hadi kraliçeler için çiçek şimdi. Ben o zaman çiçekliğe biniyorum. E, tamam ben sadeyi zaten tuttum kendim için. E, hadi güllü yoldan geçeceğiz. İlk e, sen geçsen iyi olacak. Ben birazcık tırsıyorum. Ben tırsmam hiçbir şeyden. Buradaki manzaraya bak. Merak ettim bak. Çok güzel değil mi? Evet, çok güzel bu arada. Bayıldım. Ben de. Hadi geçelim karşı tarafa. Karşı tarafta ne var? Bilmiyorum ki, bana da söylemediler. İnanmıyorum. Jane fotoğraf yeri. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Öptüm, bye.